Herkese selamlar. Bugünkü videomuzda sizlere Transformers Studio serisi elli beş numara Constructicon Scavenger figürünü inceleyeceğiz. Uzun bir aradan sonra Scavenger'ı sonunda incelemek için adım atmış bulunuyorum. Çünkü figür Leader Class ve dönüşümü gerçekten karışık figürlerden bir tanesi olduğu için gerçekten beni zorlayacak diye düşündüm. İsterseniz öncelikle kutusundan başlayalım. Figürümüzün kutusu oldukça büyük olduğu için şu anda ekrana sığdıramıyorum maalesef. O yüzden bu şekilde göstereceğiz. Scavenger'ın gayet güzel bir C G I resmi bizi karşılamakta. elli beş numara yazımız. Revenge of the Fallen falan filan, gerçekten mükemmel bir kutusu var. Ama oldukça büyük bir kutusu var. Hemen yan kısmına geliyoruz. Yan kısmında elli beş numara yazımız ve Scavenger'ın aynı C G I resmi kullanılmış. Hemen arka kısmına geliyoruz. Arka kısmında ürün resmini görmektesiniz. Ürün resmimiz gayet mükemmel bir şekilde tasarlanmış. Araç formumuz bu şekilde. Devastator'da lisanslı bir figür olarak sadece Mixmaster bulunmakta. Mixmaster haricindeki bütün Constructicon figürlerin hepsi lisanssız maalesef ve araç formları Hasbro'nun kendi tasarladığı ancak gerçek hallerine oldukça benzeyen formlar olduğu için dert etmiyoruz. Ve Scavenger'da açıkçası robot formuyla ön plana çıkan bir karakter olduğu için araç formu ikinci planda kalmış oluyor. Bu yüzden robot formu kesinlikle oldukça mükemmel ve tabii ki alınabilir mi? Bence kesinlikle alınmalı. Ancak şöyle bir durum var. Figürün yani pozlamada, ayakta durmada birazcık sıkıntı yaşayabilirsiniz. Çünkü figür tekerlekten oluşuyor. Yani görmüş olduğunuz gibi her yeri teker olduğu için
Benim babam bir tekerlekti. İlk tekerlek. Neye dönüştüğünü biliyor musun peki? Hiçbir şeye. Fakat bunu onurla yaptı. Şerefiyle aynen.
düzgün pozlayamıyorsunuz. Mesela arkasına bir destek falan koymanız gerekiyor. Bu bazen sıkıntı yaratabiliyor. Onun haricinde hemen kutu tasarımımız bu şekilde görünmekte. yirmi beş adımda dönüşmekte. Buradan yan kısmına geliyoruz. Yan kısmında da yine aynı Devastator resmi kullanıldı. Gayet mükemmel görünmekte. Ve üst kısmında Revenge of the Fallen yazımız, alt kısmında bir şey yok. Hemen iç kısmına geçelim. Yanından bu şekilde devasa bir arka plan çıkmakta. Gerçekten mükemmel bir şekilde Piramit Savaşı işlenildi. elli beş numara yazımız. Hemen içinde Scavenger'ı gösterelim. Scavenger arka plan içerisinde bu şekilde görünmekte. Hemen yanımızda uyarı kağıdımız ve dönüşüm kağıdımız gelmekte. Dönüşüm kağıdını detaylıca inceleyecek olursak hemen şöyle açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten uzunca bir adımlar bizlere gösterilmiş. Araç formu burada.
Hemen buradan Devastator formuna dönüşümünü göstermişler. Bu şekilde görünmekte ve burada Mixmaster'ın bağlantı noktasını ve Hightower'ın nasıl bağlandığını da göstermişler. Açıkçası Studio serisi Devastator tam bir hayal kırıklığı oldu. Bunun nedeni bize ilk tanıtılan prototiple birebir aynı çıkmamış olması. Yani Scavenger gibi bir karakterin açıkçası Devastator formu bence birazcık daha özenilmesi gerekirdi. Çünkü birazdan dönüştürdüğümüzde göreceksiniz. Yani pek çok hataya sebebiyet verebiliyor. Bu yüzden bence geliştirilmesi lazım. Ama robot formu benim en sevdiğim formlardan birisi olabilir. Yani oldukça büyük ve oldukça mükemmel tasarlanmış. Bu yüzden kesinlikle mükemmel göründüğünü söyleyebilirim. Şimdi hemen detaylarına geçelim. Scavenger'ın detaylarına bakacak olursak bence kesinlikle mükemmel bir figür. Yani backpack falan yok görmüş olduğunuz gibi. Onun haricinde zaten bir leader class olduğu için gayet tüm imkanlar bence kullanılmış. Ancak Scavenger figüründe sevmediğim noktalar var tabii ki. Öncelikle ilk sevmediğim nokta tabii ki araç formu lisanslı değil maalesef. Bu yüzden lisanslı olmadığı için araç formu ikinci planda kalmış oluyor. Bir diğer sevmediğim özellik ise bacaklarında şu kısımlar eklem yapılabilirdi. Bu sayede birazcık daha boyunu büyütebilirdik ancak bunu yapmadıkları için sadece belirli pozlamalarda kullanılabiliyor. Mesela bakın şuradaki kısımlar, şuralar çok rahat bir şekilde eklem yapılmaya uygun parçalar. Ancak maalesef eklem yapılmadığı için sıkıntılar ortaya çıkartabiliyor. Onun haricinde bir diğer sıkıntılı durum ise şurasındaki parçası. Burası da aynı şekilde normalde şu kısımla bağlı bir şekilde hareket ettirebilmemiz lazım. Ancak burada kafasına bağlı olduğu için bu parçayı zorlarsanız eğer buradan kırarsınız. Bu yüzden bu kısma çok dikkat edin. Onun haricinde boyunu büyütmek için dediğim gibi sadece şuraya ve bir de şurasına ekstra bir eklem parçası yapılsaydı kesinlikle Scavenger onda on bir figür olurdu. Ancak tüm bu kusurlarına rağmen benim puanım bu figüre on üzerinden yedi. Çünkü araç formu lisanslı değil. Eklemler zaten benim için çok fazla öneme sahiptir ve bu bacaktaki eklem sorunu yüzünden sınırlı pozlamalar maalesef yapabiliyoruz. Bunun için Scavenger'a on üzerinden yedi puan verebilirim. Evet, Scavenger'ı detaylıca baktık. Şimdi sizlere hemen eklemlerini göstermek istiyorum. Öncelikle kollarını bu şekilde açabiliyorsunuz en sonuna kadar. Onun haricinde bu parçalar dönüyor. Döndüğü için gayet güzel pozlamalar yapabiliyorsunuz. Onun haricinde hemen bacaktan başlayalım. Aslında teker ama bu tekeri böyle döndürebiliyorsunuz. Tıpkı filmdeki gibi görünüş yapabiliyorsunuz. Mükemmel bir şey. Hemen bu parçaları bu şekilde pozlamak için döndürebiliyorsunuz. Onun haricinde kollarımızda şurada şöyle bir eklemimiz var. Onun haricinde buradaki parça da kendi içinde hareketli. Parmaklarımız var bu şekilde. Onun haricinde bu parça şöyle arkaya dönebiliyor ve burası hareketli. Bu şekilde ekstra pozlamalar yapabiliyorsunuz.
Bunlar zaten bilindik şeyler. Onun haricinde bu figür tamamıyla C G I resme göre tasarlandığı için şöyle dümdüz tuttuğumuz vakit C G I resimde ekranda yan kısımda görüyorsunuz. Tamamıyla aynısını oluşturabiliyorsunuz. Onun haricinde benim elimdeki Scavenger'da maalesef kokpit parçası gelmedi. Yani bu belli başlı bazı Scavenger figürlerinde kokpit eksik olabiliyormuş. Ancak ne kadar doğru bundan da emin değilim ama biz parçayı kendimiz yaptık. Ama bir sıkıntı yok açıkçası, olduğu gibi fark falan oluşturmuyor. Zaten Scavenger'ın robot formu önemli olduğu için araç formunda fazla dert etmedim. Onun haricinde şuradaki parçamız da bu şekilde hareketli ve kafamızda da eklem var tabii ki. Kafamızı şöyle yukarı kaldırabiliyoruz, döndürebiliyoruz. Gayet mükemmel. Bu şekilde arka kısmından zaten bu şekilde görünmekte. Scavenger'ın yanına Scrap Metal ve Hightower'ı koyduğumuzda boyutları bu şekilde olmakta. Hightower'ın yani şu winch kısmını yukarı doğru kaldırdığımızda bile Scavenger'ın boyuna yetişemiyor. Yani Scavenger oldukça büyük bir figür. Skipjack ile yan yana bu şekilde görünmekteler. Rampage ile boyutları bu şekilde. elli dört Megatron'u koyarsak boyutları bu şekilde. elli altı Shockwave ile boyutları bu şekilde. elli beş ve elli altı olmak üzere V sekizdeki iki Leader Class elimizde. Ve ikisi de benim en çok hoşuma giden Stüdyo serisi figürlerinden olabilirler. Buna Stüdyo serisi Fallen'ı koyduğumuzda boyutları bu şekilde görünmekte. Dotun Megatron'u koyarsak boyutları bu şekilde. Starscream ve Soundwave yanında bu şekilde. Ve son olarak Rotoff Megatron ve Mohawk'ı koyarsak da boyutları bu şekilde görünmekte.
Pull over.
Evet, şimdi Scavenger'ın dönüşümüne geçeceğiz. Dönüşümü oldukça karışık açıkçası. Çünkü iki tane teker olduğu için genelde dönüşüm kollarda oluşuyor ama öncelikle hemen bir başlayalım. Kolları şöyle yana doğru açacağım ben. Hemen alt tekeri açmak istiyorum. Şuradan tutacağız. Bu şekilde ayırıyoruz. Ardından üst kısımdaki parçaları çıkartacağız. Aşağı doğru indireceğim. Ardından tekeri yukarı doğru alacağım. Bu şekilde yapacağız. Ardından hemen şu kısımda burada bulunan parçalar tekerlerin burasında bulunan parçalarla birleşecek. Bu yüzden burayı döndüreceğiz. Döndürüp hemen ayarlamamız lazım. Ancak tabii ki tekeri de döndüreceğiz. Çünkü teker ters durmakta. Tekeri hemen tutup şu şekilde döndürüyoruz. Tamam. Şimdi parçaları hemen birleştireceğim. Bunlar ilk adım. Evet, bu şekilde birleşti. Aynı işlemi hemen burada da yapıyorum. Burayı döndürüyorum ve buradan hemen birleştireceğim. Evet, birleşim tamam. Ardından buradan hemen araç formunun paletlerini çıkartacağız. Bu şekilde oluşuyor. Aynı işlemi burada da yapacağım. Hemen şuradan açıyorum. Evet, yan kısımlar oluştu resmen. Hemen şey yapacağız. Şu kısmı böyle tutacağız. Şunlar arkada kalıyor zaten. Kollara geleceğiz çünkü tüm dönüşüm kollarda demiştik. Buradan bu parçayı tutup sertçe kendimize doğru çekmemiz lazım. Evet, aynen bu şekilde açıyoruz ve aracın yan kısmı oluştu. Hemen bu parçayı döndüreceğiz yukarı doğru. Burayı döndürdükten sonra şuradan kolu yukarı almamız lazım. Tutup çekeceğiz.
Evet, aynen bu şekilde. Plastik kalitesi oldukça sağlam olduğu için açıkçası fazla dert etmiyorum ama normalde bu kadar sert bir klipsler gerçekten sıkıntı. Çünkü bu kadar sert bir çekmeyle normalde kırılması lazım. Yine de biz dikkat ettiğimiz için, artık elimizle alıştığı için fazla sorun etmiyoruz. Hemen şuradan birleştireceğiz. Ön kısma getiriyoruz. Tabii ki içinde noktalar var. Noktalar yerlerine girecek. Aynen bu şekilde. Aynı işlemi burada da yapacağız. Hemen burayı açacağım. Evet, ardından şuradan hemen kokpiti almamız lazım. Kokpiti yukarı doğru açıyoruz. Ardından şuradaki parçayı hemen kurtarmamız lazım. Aynen bu şekilde. Evet, şimdi hemen burayı döndürüyorum. Döndürüp yerine yerleştireceğim. Aynen bu şekilde. Evet, içinden parçaları takacağız. Yerli yerine. Yerli yerine parçaları yerleştirdiğimde dönüşüm neredeyse tamam. Şimdi hemen şu kısımları birleştirmemiz lazım. Bunları da hemen şu şekilde düzgün bir şekilde ayarlıyorum. Yerleri belli. Dönüşüm gayet bu kısımlarda kolay. Olduğu gibi takacağız. Evet, dönüşüm tamamlandı neredeyse. Hemen bu kısmı aşağı doğru alıyorum. Aynen bu şekilde. Ve geriye sadece iki parçamız kaldı. Şu kısmı yukarı doğru kaldırıp buraya koyuyorum. Ve kokpit de aynı şekilde tıpkı nasıl orijinalinde nasılsa kokpiti birebir aynı yapmaya çalıştım. Dönüşüm mekaniği vesaire. Oldukça zor bir süreç oldu açıkçası. Çünkü bunu bu şekilde aynı orantıda tasarlamak, birleştirmek falan birazcık zorlayıcı olsa da yine de düzgün bir şekilde ayarladık. Bu şekilde koyuyoruz ve dönüşüm tamam. Bu şekilde görünmekte. Gayet orijinal figürde nasılsa birebir aynı yaptım. Yani şu üst kısmını vesaire orantısını falan düzgünce ayarladım. Bu şekilde oldu. Görmüş olduğunuz gibi. Zaten araç formunun pek bir önemi yok. Çünkü lisanssız olduğu için ve şu kısımlar mesela bakın bomboş. Yani araç formu o kadar da güzel değil. Mesela bunun gövdesinin dönmesini isterdim ben. Ama bunlar olmadığı için araç formu fazla bir işlevi yok açıkçası. Onun dışında bakın bu kısım kocaman bir boşluk var. Yani düzgün değil açıkçası. Ardından araç formunda sadece en beğenilen özellik şu kepçesidir. Kepçesi çünkü bu şekilde hareketli. Hemen şöyle yapalım. Mesela şöyle indiriyoruz aşağı kadar. Evet, bu şekilde pozlama falan yapabiliyorsunuz. Yani kepçe kısmını güzel yapmışlar. Ona hiçbir lafım yok. Plastik kalitesi ve seslerden duyuyorsunuz. Oldukça kaliteli bir şekilde ayarlanmış. K O figürü nasıl mesela ben bilmiyorum. K O'sunda muhtemelen kırılma vakası olabilir. Çünkü oldukça sert bir plastik lazım. Bu şekilde gayet güzel yapılmış. Evet. Onun haricinde araç formunda normalde şu kısmı saymayacaksınız. Araç formu aslında bu kadar. Şu kısımdan itibaren. Burası birazcık gereksiz aslında. Arka kısım mesela yok görmüş olduğunuz gibi.
Yani şu şekilde bakmanız lazım. Ama bize bu şekilde bir sonuç verilmekte. Şu parçalarını mesela bakın sonradan yer değiştirmeniz mümkün. Yani şu şekilde şuralara şöyle takarak daha büyük bir görüntü elde edebiliyorsunuz. Bu şekilde de kullanılabilir. Şimdi hemen bir kıyaslama yapalım. Yanına öncelikle Skipjack'i koyacağım. Skipjack yanında bu şekilde görünmekte. Scavenger oldukça büyük. Görmüş olduğunuz gibi. Tabii ki Scavenger'ın Commander Class ya da Titan Class olarak yeniden üretilmesini isterim. Çünkü bu boyut yeterince büyük değil. Yani tabii ki figürler arasında oldukça büyük ve geniş bir figür ama yine de yeterince filmdeki görünüş kadar değil. Yani filmde biraz daha büyük çünkü. Şuradan hemen Rampage'i koyalım. Rampage de yanında yine aynı şekilde böyle durmakta. Şöyle hemen bir Scrap Metal yanında minicik kaldı. Görmüş olduğunuz gibi. Ardından bir de son olarak Hightower'ı koyalım. Hightower yanında bu şekilde durmakta. Şöyle hemen kıyaslayalım mesela. Evet, aynen bu şekilde görünmekteler. Scavenger oldukça büyük. Yani görmüş olduğunuz gibi. Bakalım Devastator nasıl görünecek. Umarım oluşturacağız, bakacağız. Evet, bu şekilde. Şimdi Scavenger'ın Devastator formunu hemen göstermek istiyorum. Öncelikle şu kokpitleri bir açalım. Robot formuna yakın bir dönüşüm elde etmemiz gerekiyor. Hemen şu kısımları açacağım, ayıracağım. Hızlı bir şekilde. Hemen halledeceğiz. Şuradan şu kısımları açacağım. Ardından bu kısımları döndürüyoruz. Yani Devastator formuna dönüşüm birazcık sıkıntılı olabiliyor genelde. Şu kısmı hemen şöyle döndüreceğiz. Ardından şu kısımlar yukarı gelecek. Kapatmamız lazım. Evet, şurayı aşağı indireceğim. Evet, ekrana sığmıyor şu anda. Şurayı hemen birleştirmemiz lazım. Parçalar birleşik çünkü. Şurayı aşağı indiriyorum ve kollarını bu şekilde ayarlayacağım. Kolunun burasını döndürmemiz lazım. Bu şekilde döndüreceğim. Tam tersi bir şekilde yapıyoruz. Ve burayı üstüne kapatacağız. Aynen bu şekilde dönüşüm tamamlandı. Aynı işlemi burada da yapacağız hemen. Şurayı açacağız. Birleştireceğiz. Tekeri arkaya atmamız lazım. Evet. Şu anda karışık bir görüntü oluştu eminim. Çünkü yani Scavenger gibi bir karakterin kolay bir videosu olamaz. Çünkü kocaman bir figür. Bunu elinizle pratik yaparak artık dönüştürmeniz gerekecek. Yine de videoda böyle birazcık zor da olsa göstermeye çalışıyoruz ama şöyle bakalım, umarım yardımcı oluyoruzdur. Şuraları birleştireceğiz. Evet, şurayı aşağı indireceğim. Evet. Şurayı yukarı kaldıracağız ve takacağız. Evet, bu kısımda tamam, şurayı indiriyorum. Evet, neredeyse tamamlandı. Hemen şuraya geleceğim, arka kısmına. Arka kısımda hemen birleştireceğiz. Şurayı açacağız. Evet, şunları ayarlayacağız.
Evet. Kollar gerçekten sıkıntı açıkçası. Yani kolu yanlış yaparsanız dönüşüm olmuyor. Evet, şöyle bir ayarlama yapacağız. Hemen aynı işlemi burada da yapacağım. Şurayı döndürüyorum. Şurayı hemen alacağız. Şu kısımları aşağı indirip bunları birleştireceksiniz. Hemen şu şekilde yapalım. Arka kısmı oluştu. Kafayı şuraya saklayacağım. Evet, arka kısmı oluştu. Kafayı buraya sakladık bu şekilde. Hemen bu kısma geliyoruz. Bu kısımda da şuradan kolları indireceğiz. Şimdi şu parçayı şurayla birleştireceğiz. Evet. Aynı işlemi burada da yapacağım hemen. Şurayı hemen döndürüyorum. Ve hemen birleştireceğiz. Evet. Neredeyse bitti. Şu kısımlar isterseniz bu şekilde de tutabilirsiniz. İsterseniz arkaya da alabilirsiniz. Ben genelde burayı arkaya alacağım. Şöyle tutuyorum. Çünkü filmdeki görünüşte de normalde bu parçalar arka kısmına bağlı bir şekilde durmakta. Evet. Karşınızda Scavenger'ın Devastator formu bu şekilde görünmekte. Yani kol, omuzlar bu şekilde yapılmış. Şu parçalar hareketli. Buraya Mixmaster'ı takıyorsunuz. Şuraya Overload girmekte. Ama yeterli bir form değil açıkçası. Çünkü mesela bunun bu kısımlarında silah aparatları falan olması lazım. Ya da şu kısımlarda mesela iki tane uzun parça var. Onların olması lazım ama onlar yok maalesef. Bu yüzden açıkçası Scavenger Devastator'ı mahveden bir parça. Çünkü düzgün üretilmedi. Bu yüzden böyle bir sıkıntısı var. Ama hemen bir combine yapalım isterseniz. Yanımızda hemen Hightower'ı şöyle takacağız. Evet. Hightower'ı taktığımızda gayet iyi bir görüntü ortaya çıkmakta tabii ki. Bu şekilde. Evet, aynen bu şekilde bir görüntüye sahip. Görmüş olduğunuz gibi. Bakalım sonuç nasıl olacak? Oldukça büyük bir figür olacak bu arada Devastator. Çünkü ekrana zor sığıyor. Evet, bu şekilde bırakalım. Evet, bugünkü videomuzda sizlere Transformers Studio Series elli beş numara Constructicon Scavenger figürünü inceledik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.